Gizem için Çağlar'a kıydılar, bu kadarına da pes artık. Dün ikinci turda açık ara en kötü tabaklı içli köfte imparatoru Gizem, Sümeyye'den sonra gecenin ikincisi olarak resmen kurtarıldı. Bu kadar da torpili gözümüze sokmayın, gerçekten komik duruyor. Halk her şeyi görüyor. Sümeyye ve Gizem için şu saf ve temiz babayı harcadınız. Şu tabak hiç şuna benziyor mu ya? Gecenin ikincisi nasıl olabilir? Ama Ata Bey tadına bakmadan yorum yapıyorsunuz diyenleri takmıyorum bile. Bal gibi de yapıyorum kardeşim. Bu yarışmada kayırma var. Dün gece Gizem için Çağlar'ı yediler. Gizem tabağının ortasına etseydi bile şefler bu nasıl güzel gübre kullanımı, muhteşemsin deyip yine Gizem'i kurtarırdı. Tek bir tesellim var, MasterChef erken final yapıyor ve Aralık sonuna doğru şampiyonların yer aldığı All Star çekimi var. Yeni sistem videom öğleden sonra. Siz Çağlar'ın vedasını nasıl buldunuz ve sizce de Gizem'e torpil yapıldı mı? Hemen konuyla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Daha fazla MasterChef ve Survivor videosu için beni takip etmeyi unutma.